Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Top Class'ın 2025 kartlarını açacağız. İçinde 24 kart, 2 Hologines var. Evet, burada da gördüğünüz diğer paketlerimiz şöyle. Bunları da videolarda açacağız. Match Attax 3 tane limited'ımız var burada. 48 kart. Yine aynı paketten. Şu kenara koyalım. Ve şöyle Match Attax Extra <clears throat> başlangıç paket diye geçiyor. Bunu da şöyle kenara koydum. Burada da diğer videolarda açacağımız paketler var işte. Burada bayağı bir Match Attax kartları. Burada Bundesliga Match Attax kartları. Tekrardan Top Class var. Evet. Buradaki paketleri çıkardım. FIFA 365 2006 paketlerini. Bunları koydum. Şöyle koyalım, kapatalım. Bunu da şöyle koyalım. Bir üste koyalım. Şöyle dursun. Evet. Açımızı ayarlayalım ve başlayalım. Bir Unbeatable çıkarmak istiyorum ya bu seriden. Çıkarsa tabii o da. Evet. Şöyle hemen kartları düzeltelim. Evet. İlk olarak base kartlarla başlayacağız. Darwin Núñez, Dani Olmo, Mendy, Real Madrid, Yann Sommer, <clears throat> Ruben Dias, Dembele, Watkins İngiltere'den, Calafiori İtalya'dan, Garnacho, Gareb, evet, Oscar Bobb, şöyle yakından göstereyim hatta, Eder Militao, Rodrigo de Paul ve özel kartlara geçtik. Max Power, şöyle Bastoni, Vinicius ve Mbappe, Magic Mix. Evet, Donnarumma şöyle arkasında göstereyim. Winner kartı. Dumfries elektrik kartı. Evet, Muhammed Salah Impact. Güzel bir kart. Max Power geliyor bir tane daha. Saliba. Evet, Magic Mix. Thuram ve Lautaro Martinez. Bir winner kartı daha. Arkası da şöyle. Kevin De Bruyne. Gerçekten şık bir kartmış. Şöyle koyalım. Evet, Team Debut diyor ve Future Star Cubarsi. Gayet güzel bir kart. Evet. Masterclass Real Madrid'den Luka Modric.
Evet, Lionel Messi. Unbeatable, işte bu. Evet, istediğim bir kart kendisi. Lionel Messi Unbeatable. Şöyle yukarıya koyalım. Ve iki limited edition'ımız, yani Hologuns'ımız. Birincisi Nicola Barella Inter'den. Şöyle de arkasını göstereyim. Ve diğeri de Virgil van Dijk <clears throat> Liverpool'dan. Evet ve Unbeatable'ımızı bulduk. Gerçekten sevindim şu karta. Dizaynı çok güzel. Koleksiyonda sergileyeceğim. Evet, arkası da şu şekilde. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Diğer paketleri de ilerleyen videolarda açarım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.